CHP Afyonkarahisar Milletvekili Avukat Burcu Köksal'dan çiftçimizin ölüm sebebi AK Parti'dir konuşması. CHP Afyonkarahisar Milletvekili Avukat Burcu Köksal yaptığı konuşmada seçim bölgem Afyonkarahisar ili Kızılören ilçesine bağlı Yeni Belkavak köyünde bir çifti borçlarını ödeyemediği için canına kıydı. Bunun sorumlusu geçtiğimiz yıl patatesten zarar eden çiftçinin feryadını duymayanlardır. Bunun sorumlusu 1 ton DAP gübresini 6500 liraya çıkaranlardır. Bunun sorumlusu çiftçiye 1 litre mazotu 7 lira 30 kuruşa satanlardır. Bunun sorumlusu tarımsal sulamada çiftçiye yüksek fiyatlarla elektrik verenlerdir. Bunun sorumlusu haşhaş kabuğunda 5 yıldır aynı fiyatla alım yapanlardır. Bunun sorumlusu çiftçinin birinci sınıf buğdayına 2,5 lira fiyat biçenlerdir. Bunun sorumlusu çiftçinin borçlarının faizini silmeyip borçları uzun süreli taksitlere bölmeyip çiftçiyi her geçen gün borca batıranlardır dedi.
Seçim bölgem Afyonkarahisar ili Kızılören ilçesine bağlı Yeni Belkavak köyünde bir çiftçi borçlarını ödeyemediği için canına kıydı. Bunun sorumlusu geçtiğimiz yıl patatesten zarar eden çiftçinin feryadını duymayanlardır. Bunun sorumlusu bir ton DAP gübresini 6500 liraya çıkaranlardır. Bunun sorumlusu çiftçiye 1 litre mazotu 7 lira 30 kuruşa satanlardır. Bunun sorumlusu tarımsal sulamada çiftçiye yüksek fiyatlarla elektrik verenlerdir. Bunun sorumlusu haşhaş kabuğunda 5 yıldır aynı fiyatla alım yapanlardır. Bunun sorumlusu çiftçinin birinci sınıf buğdayına 2,5 lira fiyat biçenlerdir. Bunun sorumlusu çiftçinin borçlarının faizini silmeyip borçları uzun süreli taksitlere bölmeyip çiftçiyi her geçen gün borca batıranlardır.